Bugün İstanbul Hububat Bakliyat Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Kazım Taycı. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi geçen yılın e, üzerinde bir büyüme var. Geçen yıla göre kıyaslanınca ihracat tarafında biraz rakamları bize bahseder misiniz rakamlardan? Nasıl bir seyir var? Beklentiler nasıl olacak yıl sonunda?
Evet, Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre baktığımız zaman e, gıda tarafında, yani bizim özellikle hububat, bakliyat ve yağlı tohumlar tarafında e, geçen yıla göre yükselişimiz halen devam ediyor. Ekim ayını e, değerlendirdiğimiz zaman iki bin yirmi iki Ekim'le iki bin yirmi üç Ekim arasında e, bir milyar kırk milyon dolardan bir milyar iki yüz beş milyon dolara yükseldik. Yaklaşık yüzde on altılık bir artış var Ekim'le Ekim arasında. Ocak-Ekim iki bin yirmi iki ile Ocak-Ekim iki bin yirmi üçü değerlendirecek olursak on bir milyon, milyar yüz on milyondan on iki milyar üç yüz otuz milyon e, dolara yükseldik. Burada da yaklaşık yüzde on birlik bir artışımız söz konusu. E, dolayısıyla e, gıda tarafında, ihracat tarafında her ay bir önceki ayın üzerine bir şeyler koyarak artışımız devam ediyor. E, bize bağlı altı tane alt sektörümüz bulunmakta. Değirmencilik, pastacılık ürünleri, hububat, bakliyat, şekerli ve kakaolu mamuller, bitkisel yağlar ve yağlı tohumlar ve gıda müstahzarları dediğimiz ürün grubuyla e, bize bağlı olan gruplar oluşmakta. Yani bu bölümü aslında şöyle tarif edebilirim size. Bugün bir markete girdiğiniz zaman gıda bölümünde et, süt, yaş meyve ve sebze ürünlerini bir kenara koyduğunuz zaman diğer bütün ürünler hububat, bakliyat, yağlı tohumlar e, birliğine, yani bizim sorumluluğumuz altında olan birliklerdir. Ve buradaki ihracatımız artarak devam ediyor.
Özellikle pazarlar bazında daha çok Türkiye'nin ilgi alanı olan nereler var? Oralarda artış nasıl görülüyor? Mesela özellikle Birleşik Arap Emirlikleri diye not almışım. Nasıl bir durum gözlemleniyor?
Evet. Gözde Hanım, gıda sektöründe pandemiden bu tarafa çok önemli bir takım değişimler oldu. Ee, bizim birliğimize bağlı iki binden fazla üyemiz var. Aslında bu iki bin fabrika anlamına geliyor, iki bin şirket anlamına geliyor. Türkiye konumu itibariyle üç tane kıtanın tam orta yerinde. Ankara'yı baz aldığımız zaman Dört bir yöne dörder saatlik uçuşlarla baktığımız zaman yaklaşık dört milyarlık bir e, insanın bulunduğu e, bir coğrafyada bulunmaktayız. Üç tarafımızda hem denizlerle bağlıyız hem de aynı zamanda bütün bu bölgelere kara bağlantımız da söz konusu. Pandemiden sonra lojistiğin ve ülkemizin yerinin ne kadar önemli olduğunu hep beraber gördük. Gıdada, tedarikte çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Ülkeler kendilerini koruma altına aldılar ve bu esnada sevkiyatlar gerçekleşemedi. Hatta bazı ülkelerde e, açlık, kıtlık veya gıdayı bulup bulamayacağımız gibi çok ciddi endişeler söz konusu oldu. Bununla birlikte Rusya ve Ukrayna ile birlikte götürdüğümüz olumlu siyaset, dünyaya otuz üç milyon tonluk bir tahılın Türkiye'nin aracı olmuş olduğu tahıl koridoru vasıtasıyla ulaşmayı başardı. Keza Mersin limanımızın, Mersin serbest bölgesinin Gaziantep, Konya, Karaman, Ankara, İzmir, İstanbul gibi birçok üreticimizin bulunduğu şehirlerimizden de dünyanın her tarafına çok rahatlıkla ürünlerimizi ulaştırabildik. Aynı zamanda tedarik edebildik. Bugün bir Mersin limanına baktığımız zaman gerçekten e, Türkiye'yi bölgenin, yani bu bahsetmiş olduğum bölgenin bir gıda üssü gibi, sanki bir gıda hali gibi düşünebiliriz. Böyle bir konuma geldik. E, bu sebepten dolayı en son katılmış olduğumuz Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki fuarda e, yaklaşık kırktan fazla firmayla katıldık. E, Orta Doğu coğrafyasında Körfez'deki bir takım yatırımcıların, sermayelerin e, gıda sektörüne özellikle ihracat yapmakta olan, yani ihracat tarafı güçlü olan firmalara karşı çok ciddi ilgi duyduklarını, ilgilendiklerini görmüş olduk. Keza bununla birlikte Avrupa'da birçok yatırımcı da e, sektörümüzle ilgilenmekte. E, dolayısıyla Türkiye'nin konumunu pandemiden sonra e, lojistiğin e, göstermiş olduğu maliyetleri, aynı zamanda tarımda alınmış kararlarla birlikte özellikle çiftçiye yönelik direkt desteklerin uygulanması, ekil, ekilmeyen alanların ekilmesiyle ilgili verilmiş olan desteklerin de çok ciddi faydasını gördük. İçinde bulunduğumuz dönemde hali hazırda e, hem e, hububat tarafında hem de bakliyat tarafında ama özellikle tahıl tarafında gerçekten e, rekorlar seviyesinde rekolteleri gördük. Hem buğdayımızda olsun hem arpamızda olsun. Çok e, tabii bunlar da hemen ihracatımıza yansıdı. Hali hazırda dünya un ihracatında bir numarayız. Dünya makarna ihracatına baktığımız zaman hacimsel olarak bir numarayız ama sıralamada üçüncü sırada gelmekteyiz değersel olarak baktığımız zaman. E, bunlar bizim için e, çok önemli değerler. İnanıyoruz ki E, bunu çok daha geliştirebiliriz. Şekerli mamullerde, pastacılık ürünlerinde, diğer gıda müstahsarları dediğimiz birçok gıda kalemini kapsayan ürünlerde geliştirme imkanımız var. E, biz ihracat tarafında e, pozitifiz, e, olumlu bakıyoruz.
Burada tabii maliyet anlamında rekabet avantajımızı yitiriyor muyuz diye çok konuşuyorduk. Biraz maliyetlerden bahsedelim mi?
Evet. E, maliyetler konusunda evet, e, ülkemizde e, bize has böyle bir sıkıntımız, böyle bir derdimiz var. E, ama fiyatlar konusuna baktığımız zaman, yani emtia fiyatlarına baktığımız zaman döviz bazında değerlendirdiğimizde e, artık bir artış yok. E, hatta e, uzun zamandan beri de mevcutta bulunmakta olduğu seyri koruyor. Ama Türkiye'de işte e, genel giderlerimizle ilgili, yani enerjiyle ilgili olsun, işçilikle olsun ve diğer kalemlerle ilgili ciddi manada artışlar var. Ya bu konuda da bizler ihracatçılar olarak kendimizi koruyabilmek için de aynı zamanda hani bizim isteğimiz ve temennimiz şu şekilde, e, kurdaki artışın da en azından enflasyon seviyesinde olmasını istiyoruz ki e, kendimizi daha rekabet, yani rakiplerimize karşı daha rekabetçi olabilelim. E, enflasyon yukarıya,
Evet, son birkaç aydır aslında öyle oluyor ama bundan sonrası için de devam etmeli diyorsunuz anladığım kadarıyla.
evet evet bunu bekliyoruz. E, bununla birlikte tabii bir takım sektörümüzün istekleri, beklentileri de var. E, sizin vasıtanızla da bunları dile getirmek istiyorum.
Lütfen.
E, uzun vadeli, kolay kolay geliş, değişmeyen tarım politikalarına ihtiyacımız var. Bunların bir an önce hazırlanarak, yani şu anda olumlu bir noktadayız. Bunun daha da geliştirilerek değişmez birer kanun haline getirilmesini temenni etmekteyiz. Toprak birleştirme süreçlerinin biraz daha hızlandırılmasını temenni ediyoruz. Trakya bu konuda biraz daha iyi ama özellikle İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerine baktığımız zaman toprak birleştirme süreçleri biraz daha yavaş gidiyor. Direkt çiftçiye yönelik ve çiftçinin üretim performansına yönelik desteklerin verilmesi çok önemli. Çiftçinin yüzünü güldürmemiz lazım. Çiftçiye para kazandırmamız lazım ki bu insanların topraklarını bırakmadan alt jenerasyonlarıyla birlikte üretime devam etmeleri ve topraklarına sahip çıkmaları adına. Tabii ki yatırımlarımız için, işlerimizi geliştirmek için, gerekli makine, ekipman için de e, uygun e, maliyetli finans ihtiyacımız var. Özellikle bunu ihracat yapmakta olan üreticilerimiz ve proseslerimizi geliştirmek adına ciddi manada ihtiyaç duyuyoruz. Bu konuda e, ele alınmasını tarafımızdan
Yani burada yatırım için iştah olduğunu ifade ediyorsunuz, değil mi?
var. Doğru. Gıda tarafında çok ciddi, çok ciddi yatırıma ihtiyacımız var.
Ancak hı hı.
Yani hali hazırdaki e, ihracatımızı e, hem proses tarafında hem de tarımla ilgili alınacak bir takım kararlarda e, geliştirebilir isek biz düzenli olarak e, ihracatımızı her yıl iki haneli rakamlarda büyütmeye devam edebiliriz. Bu imkanımız var. Türkiye artık bölgesel olarak e, iyi, kaliteli ve ciddi bir e, gıda üreticisi olarak görülmektedir.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum Kazım Taycı verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
E, ihracatımız özellikle bu tarafta artış.